Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Selvi'nin Tarot Bahçesi butiğindeyim bugün. Herkesi bekliyorum. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'dan ulaşabilirsiniz. Videolarım sadece ve sadece takip edenler için kodluyorum. Eğer uyumlanmak isterseniz takip butonuna basabilirsiniz. Şimdi seni özlemiş mi ve eylemde bulunacak mı? Bir adım, bir iletişim kuracak mı seninle? Haydi bakalım, soruyoruz. Sen benim kolektifimi özledin mi diye soracağım. Kolektifimin aklındaki kişi. Değnek üçlüsü, kılıç ikilisi, değnek ası, ermiş. Özlemek ne demek? Değnek kraliçesi, kılıç onlusu, kılıç şövalyesi ve kupa ası. Bakalım eylem tarafında ne varmış? Tılsım yedilisi, Aziz, kılıç beşlisi ve tılsım kralı. Özlemiş mi dediğimiz zaman evet, sizinle onun arasında yol mesafesi olabilir, uzak mesafe ya da koymuş olduğunuz mesafelerden bahsediyor. Sizi uzaktan izleyen, harekete geçmek için bir beklemeye almış, bir süredir bekliyormuş ama gizli gizli arka yollardan sizi takip eden bir kişi var burada. Fakat merkezde öyle bir enerji salgılıyorsunuz ki arkadaşlar, tamamen bitti enerjisi. O kişinin elini kolunu bağlıyor ikilemler içerisinde. Siz sanki kendinize odaklanmışsınız. Artık olursa da olur, olmazsa da olur dediğiniz bir enerjiyi ona yansıttığınız için bu kişi de uyanışa geçmiş. Ve takip ediyor. Arka yollardan sizi takip ediyor. Çözüm arayışı içerisinde sizinle ilgili bir takım kişilerle görüşüyor olabilir. Ve burada çözüm arayışı, nasıl geri kazanabilirim, ne yapabilirim dedikleri bir enerji olabilir.
Ve dokuzlu bir vadede sizinle görüşme isteği, sizinle eyleme geçme isteği ve duygularını sunma isteği var. Çünkü onu tetikleyen büyük bir kıskançlık enerjisinde bu kişiler. Çok kıskanıyorlar. Sizi kaybetme korkularının farkına varmışlar. Uyanış. Zaten bu dolunay da bunu gerektirmiyor muydu? Evet. Uyanıştalar. Aydınlanma yaşıyorlar. Artık sizi kaybettiğiyle ilgili endişe duyup bu durumu toparlamak. Harekete geçmeliyim. Daha da beklersem ben onu kaybedeceğim. Enerjisi var bunlarda. Bakalım, özledin mi sen benim kolektifimi? Çok bencilce davranmış. Size o kadar çok bencillik yapmış ki bu kişiler ve ilahi adaletin pençesindeler. Ve nereye geldi bu kart? Kılıç onlusunun üzerine geldi. Aşırı derecede acı çektikleri, size yapmış olduğunu belki de başka bir yerden görüyor bunlar. Bu şekilde yaşadıkları bir enerjideler. Canları çok acıyor ya da sizinle ilgili bir farkındalık ve kıskançlık enerjisi de olabilir. Onun canını acıtan ilahi adalet, sistemin ona vermiş olduğu ceza ve ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bakalım. Kalpten kalbe sohbet. Artık onunla aşk mı yaşıyorsunuz enerji olarak, yoksa kavga mı ediyorsunuz? Karşılıklı bir kavga, iletişim içerisindesiniz. Ruhlarınız birbiriyle konuşuyor. Kavga da edebilirsiniz. Ne bileyim, güzel enerjiler de iletebilirsiniz. Ama aranızda bir iletişim söz konusu ve tutku, arzu aşırı derecede gündemde bugün. Çok özledikleri ve sizin yanınızda olmak istedikleri, bir ah çektikleri enerjiden bahsediyor. Özlem var mı? Evet var. Alyans, kavuşmak, karşılıksız aşk, şans. Şimdi bu kişiler sizin yansıttığınız enerjiyle artık ondan vazgeçtiğinizi, onu sevmediğinizi, yeni kapılara, yeni aşklara yelken açacağınızı düşündükleri bir durum içerisinde. Çünkü sıkışmış enerjileri ondan bahsediyor. Artık nasıl bir paylaşım yapıyorsunuz, nasıl bir iletişim ya da frekans gönderiyorsunuz ya da birileriyle haber mi gönderiyorsunuz bilmiyorum ama bu kişi bir an önce size kavuşmayı istedikleri, bu durumu toparlayacağım, onu kaybetmek istemiyorum, ben ona kavuşmak istiyorum, bana bir şans daha vermeli dedikleri hızlı, çok hızlı bir eylem var. İnşallah bugün o eylemi alırsınız.
Peki tekrar soracağım. Canın acıyor. Tamam. Sen pişman mısın? Bir bakalım. Kart attı. Kupa ikilisi. Sizinle enine boyuna konuşmak istedi. Size sunacağı bir durum geliyor arkadaşlar. Bu kişiler uzak mesafedeler. Bir yolculuk, uzak bir mesafe, araba yolculuğu la size geldikleri ve sizinle bir görüşme, bir konuşma, bir anlaşma içerisine girecekleri durum. Fakat bunu bu kişileri harekete geçiren durum, yani enerji, sizin ona tamamen sırtınızda dönmeniz. Yani bu kişiler eksik, mutsuz, ayazda kalmış hissediyorlar. Siz onun güneşi gibi parlıyor musunuz? Ve bu sizi güneşini kaybetmiş, bir araya gelme, gizli bir buluşmadan bahsediyor burada. Sizin ilişkiniz yasaklı bir ilişki olma ihtimali çok fazla ya da ilişkiyi bir sürede olsa gizli tutma enerjisi. Fakat sizin onunla bir araya gel, onun planı sizinle bir araya gelip bir görüşme, bir konuşma. Fakat bunu çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Kartım uyarı verdi. Görmemesi gereken kişilerin bu ilişkiyi ya da bu birleşmeyi ya da bir buluşmayı görebileceği ve bununla ilgili de zarar görebileceğiniz bir durum var burada. Sen aşık mısın benim kolektifime? Kılıç kraliçesi, para dokuzlusu, tılsım üçlüsü, kupa yedilisi. Bir tane daha çekelim. Evet, kupa dokuzlusu. Arkadaşlar bak, vaktiyle sizin canınızı çok acıtmış bu kişi. Çok üzmüş. Artık siz de mecbur kalmışsınız çizginizi çekmeye, bu duruma, bu ilişkiye engel koymaya mecbur kalmışsınız. Hani yeter benim acım. Alanınızda haklı olduğunuz bir durum içerisindesiniz. Acımı çektim, bundan fazlasını da çekemem. Bu kişi de benim hayatıma girmesin dediğiniz ve kendi özgür hür iradenizle ayakta kaldığınız bir enerji, ama ondan gelecek olan bir haberle, bir tamamlanma haberiyle bir sürpriz var arkadaşlar. Bu kişiden size güzel bir sürpriz, sizi mutlu edecek bir sürpriz. Peki barışma olur mu? Yıldız, dilekler kabul olmuş. Ne dileğiniz varsa kabul olmuş. Aldım, kabul ettim. Ve kupa kraliçesi, yıkılan kule, Ve mahkeme. Yeni bir başlangıç, yüzleşme, yıkılan kule, aniden yıkılan bir ilişkinin yeniden bir başlangıç enerjisini veriyor. Aldım, kabul ettim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ben bir tane daha çekeceğim. Şeytan enerjisi, özlem ve kıskançlıkla gelen, tutku arzuyla gelen bu kişiler bu arayı düzeltir mi? Bence düzeltir. O yetiye sahip birisi. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.